Melike. Melike. Melike, kızım sen ne yapıyorsun burada böyle bir başına? Bugün senin en mutlu günün. Herkes duydu. Kalk kutlayalım. Müdür hanım senin tahliye lokumunu yolladı. Dağıtsın Melike dedi. Melike neyin var?
Ne bileyim Asiye. Korkuyorum.
Neden?
Hazal beş yıldır gelmiyor biliyorsun. Telefonlarıma da çıkmıyor. Beni yok sayıyor. Muhtemelen babasını da benim öldürdüğüme inanıyor. Ya beni istemezse?
Tamam, sakin. Aha geldi. Tamam. Ee, halledeceğim ben, sen sakin. Kızım, Hazal'ım. Canımın içi. Ne haber bebeğim?
Hoş geldin anneciğim. Nasılsın yavrum?
Ben o kadına anne demeyeceğim. Benim zaten bir tane annem var. İkinci bir anneye ihtiyacım yok. Hele ki katil bir kadının bana annelik etmesine asla izin veremem.
Amma büyüttün ha. Ya bunun bu kadar büyütülecek nesi var kızım? Sen zaten senelerce bu kadına anne demişsin. Onu anne demeye devam edeceksin. Hayat aynen devam edecek bu.
Ya olmaz. Ben bu kadına yıllarca sizin yüzünüzden anne dedim. Aklım yetmiyordu diye anne dedim. Çocuktum çocuk. Bu kadının artık gerçeği öğrenmesi lazım. Hem bu kadın benim annem mi? Değil. Teyzem.
Hazal.
Ne Hazal?
Anneciğim bak. Beni bir dinle.
Bak hayır, söyleyeceğim diyorum.
Bak kızım.
Söyleyeceğim. Sen benim annem değilsin, teyzemsin diye ben ona söyleyeceğim. Yeter artık.
Yiyeceksin. Ne olacak? Ne geçecek eline? Ne kazanacaksın kızım sen bundan?
Vicdanım rahat edecek en azından. Bu kadının yüzüne en azından günahsız ve yalansız bir şekilde bakabileceğim. Eğer sizin de içinizde birazcık vicdan kaldıysa siz de öyle yaparsınız.
Yemin ediyorum boş boş konuşuyorsun ha. Ya bu kadın hapishanedeyken ne yapacaktık? Zaten başında bin bir türlü dert var. Bir de senin kızın öldü mü diyecektik yani.
Ya böyle bir şey nasıl saklanır ki zaten? Ya hadi bu adamı geçtim. Ya bu kadın senin kardeşin değil mi ya? He? Senin hiç vicdanın sızlamadı mı ya? Ya yıllarca ben gidemedim hapishaneye ya. Ben gidemedim çocuk aklımla ben vicdan azabı çektim. Bu kadın senin kardeşin.
Tamam, şöyle yapacağız. Ben buldum, şöyle yapacağız. Yarın gideceğiz cezaevine. Alacağız teyzemi. Senin kızın bebekken öldü. Biz de sana söyleyemedik. Daha fazla içeride acı çekme diye diyeceğiz. Böyle. Yapacağımız şey bu.
Sen ne diyorsun kızım ya? Kadın ikimizi de çeker, vurur, öldürür. Ya bu kadın katil, katil. Cinayetten girdi hapishaneye, bilmiyor musun sen?
Ya kimi çekiyor vuruyor ya? Ayrıca sırf sen şu anda beni korkutmak için bunları söylüyorsun ama yemezler. Tamam mı? Yemezler. Ben bu oyunda yokum. Yokum ben bu oyunda.
Bana bak! Benim canımı sıkma. Yarın eşek gibi o cezaevinin kapısına Melike'ye gideceksin. Elini öpeceksin, ona anne diyeceksin.
Demeyeceğim.
Diyeceksin.
Demezsem ne olur baba? Demezsem ne olur? En fazla bir tane tokat atarsın sanki hiç yapmadığın şey.
Bana bak, buraya gel.
Yeter!
Seni var ya, seni mahvederim.
Yeter! Hayır!
Seni çekil.
Hayır yeter! Yeter!
Gebertirim.
Yeter!
Çekil.
Melike'nin kızı ölmedi! Ölmedi!
Ölmedi mi?
Ölmedi. Yaşıyor.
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 Ölmediyse ben niye bu kadına anne dedim o zaman yıllarca? Cevap yok. Nerede peki Melike'nin kızı? Ya cevap versenize, dilinizi mi yuttunuz ya? Nerede Melike'nin kızı?
Bakamadık.
Bakamadınız. Ne yaptınız bakamadıysanız? Sokağa mı attınız kızı? Ne yaptınız kızı? Nerede kız?
Ev, ev, evlatlık verdik.
Evlatlık verdiniz. Siz. Sattınız. Siz Melike'nin kızını sattınız. Sonra da ben anne demeyeceğim deyince de tutuştunuz. Sen sattın. Sen de sustun. Sen ne biçim kardeşsin ya? Sen ne biçim bir kardeşsin? Ne biçim bir kardeşsin sen?
Ya sen bu ev nasıl alındı sanıyorsun? Ha? Nasıl alındı bu ev? Uyan, uyan.
Ya, ya siz minicik bir bebeği satmakla kalmadınız. Üstüne bir de kendi öz kızınızı kullandınız ya. Ya bir şey çok merak ediyorum. Ne dediniz benim için? Öldü mü dediniz? Öldü mü dediniz benim için?
Annem ne desen haklısın. Hazal ne desen haklısın.
Siz ne biçim anne babasınız ya? Siz ne biçim insanlarsınız? Ne biçim insanlarsınız siz? İkinizden de tiksiniyorum. Tiksiniyorum ikinizden de.
Hazal, Hazal, yavrum bir dur. Bak, dinle, ne olursun. Babana uydum Hazal. Yalvarıyorum affet beni kızım. Ne olursun gel eve girelim konuşalım.
Seni asla affetmeyeceğim.
Hazal, yapma böyle. Annem yapma gel. Bir dinle beni Hazal, bir dur. Hazal. Hazal beni dinle beni. Bak Melike'ye anne demen hepimiz için hayat memat meselesi. Anladın?
Ya sen hala ne diyorsun ya? Hala anne de diyorsun. Ne diyorsun sen ya? Ne diyorsun? Taksi!
Hayır.
Taksi!
Hayır. Hayır git yavrum.
Bırak.
Git diyorum.
Hayır gitmeyecek. Bırak. Dur.
Hazal dinle beni. Hayır. Hazal yapma.
Bırak. Anne bırak dedim.
Yavrum gitme.
Bırak. Bırak.
Oğlum dur. Dur.
Alo Volkan. Neredesin? Acil buluşmamız lazım.
Hemen eve gel, bu işten sen kârlı çıkacaksın. Geldi.
Geldi mi?
Geldi, geldi, geldi.
Ne yapacağız?
Ya dur sen dur sen hiçbir şey yapma. Sen odaya geç, ben halledeceğim. Sen geç, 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 geç.
Tamam.
Kaç para?
Niye kaç para?
Kaç paraya sattın Melike'nin kızını?
Ya bu evi aldık dedik ya işte. Bu evi aldık.
Ha, zenginlerdi yani.
Kime sattın?
Bir şartla söylerim, Melike'ye anne diyeceksin.
Kime sattın?
Anne diyeceksin, bu işten en kârlı çıkan sen olursun.
Nasıl enkarlı ben çıkacakmışım bu işten?
Şöyle en kârlı sen çıkacaksın. O senin çalıştığın muhitteki en çok kazanan, en kalite, en marka dükkan hangi dükkan?
Aksoy, ee?
E'si şu. Melike'nin kızı kim biliyor musun sen?
Kim?
Ünlü modacı Berrin Aksoy yok mu?
Berrin Aksoy.
Berrin Aksoy. Melike'nin kızı o ünlü modacı Berrin Aksoy'un kızı.
Oha!
Duru Aksoy.
Oha!
Babası da Haluk Aksoy. Anne baba birbirinden zengin. Para Karun gibiler. Böyle bir zenginlik yok. Gerisini sen düşün kızım.
Ne güzel kızmış bu böyle.
E anası Melike'ye biraz çekmiş tabii. Benziyor yani o gözler maviş maviş falan.
Ne güzel ya. Hem kendi güzel, hem zengin. Doğuştan şanslı.
O kız sahip olduğu her şeyi sana borçlu kızım. Sen olmadan Duru Aksoy koskoca bir hiç. Anladın mı? Ev anası Berrin Aksoy da yarından itibaren kızıyla mutlu mesut yaşamak istiyorsa biraz kendisini kopartmamıza müsaade edecek bu.
Ya kadın bu evi almış size, daha ne yapsın acaba?
Ben senin için diyorum kızım.
Benim için.
Evet. O kızın katil anasına anne diyecek olan ben değilim herhalde, sensin. E bunun da bir bedeli olacak herhalde.
Söylemeyeceğim ya. Yalan söylemeyeceğim, anne demeyeceğim o kadına. Üzgünüm Duru Aksoy. Yani hayatın alt üst olacak ama senin de gerçekleri bilmen lazım.